Hali Toprak Dünya Uşturucu ile Mücadele Federasyonu Genel Başkanı Sefer 1979 Şanlıurfa doğumluyum. Bir Dünya Üşürücüyle Mücadele Federasyonu amaç olarak uyuşturucu ile mücadele ahlaki değerlerimize zarar veren her türlü oluşumla mücadele etmektir. Sigara ile, alkol ile, kumar ile, zina ile bizim dediğimiz şekilde milli ve manevi değerlerimize zarar veren her türlü oluşumla e, mücadele etmek maksadıyla bir e, oluşum işindeyiz. E, 2022 yılından bu tarafa e, Urfa e, halkına, Türkiye genelinde e, hizmet ediyoruz. E, bu yolda Rabbim bizleri inşallah hizmet etmeyi hizmetkar olmaya nasip etsin inşallah. E, bizler e, ziyati ziyaretin sebebimiz e, demokrasinin olması olmazı gazeteci arkadaşlarımızın doğru haber kaynağıyla ile halkımızı birleştiren e, kuruluşları ziyaret ediyoruz. Bu vesileyle de e, GAP gündemini gerçekten takdir ederek e, takip ediyoruz. E, Allah sizlerden de razı olsun. E, doğru bir yoldasınız. Bizler de sizlerin aracılığıyla inşallah e, uyuşturucuyla ya da işte ahlaki değerlerimize verilen her türlü oluşumla inşallah mücadele edip e, vatanımıza, milletimize, Hz. Muhammed'e hizmet etmeye e, çalışacağız.